Geleneksel hale gelen Kadirli Belediyesi'nin tertip etmiş olduğu bu iftar sofrasında uzun bir aradan sonra sizlerle beraber olmanın manevi hazzını yaşıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sofranız bereketli olsun. Eviniz, ocağınız bereketli olsun. Bizim küçük devletimiz olan aile ocağımız daim ebed müddet olsun. Biz Türk milleti olarak ailemizi kendi birinci küçük devletimiz olarak görürüz. Bu devletimizi büyütür, büyük Türk milleti ailesinin bağımsız, onurlu, şerefli Türk devleti olmasını isteriz. O sebeple çocuklarımız askere giderken kına yakarız. Kızlarımızı kına yakmadan gelin göndermeyiz. Düğün merasimlerimizde mutlaka bayrak merasimi yaparız. Bunların tamamı bizim köklü kültür geleneklerimizdendir. O sebepten dolayı aile değerini şehrin değerleriyle bütünleştiren, sosyal belediyeciliğin sembolü olan Ömer Tarhan ve Kadirli Belediyesi'nin bu geleneksel iftar sofrasında sizlerle yeniden olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Aynı şekilde bugün sizlerle birlikte Aile Bakanımız ve beraberinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin değerli misafirleri sofranızda sizlerle. Bu insanlar eli nasırlı, başı yaşmaklı, ayağı şalvarlı anaların, bacıların çocukları olarak sizin iradenizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmek istiyorlar. Bununla birlikte sizinle beraber her türlü ihanete karşı mücadele veren ve memleketi dün işgal güçlerine teslim etmeyerek Kuvayi Milliye olan, daha sonra komünizme teslim etmeyen ülkücü irade olarak, daha sonra da ihanete, 15 Temmuz'a hainlere temsil etmeyen, teslim etmeyen Cumhur İttifakı iradesi olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey ve Türkmen Bey'i, sizin evladınız, ağabeyiniz, bey babanız olan Sayın Genel Başkanımızla birlikte bir yolculuk devam ediyor. Bu yolculuk milli birikimin yolculuğu. Bu yolculuk bu milli birikimin gelecekte 2023'ü 2053'e, 2071'e taşıyacak olan Nizam-ı Alem İlahi Kelimetullah'ın ve Kızıl Elma'nın yolculuğu. Bu Kızıl Elma yolculuğunun yanında olmanız Kadirli'ye yakışacak bir hareket olacağına yürekten inanıyoruz. Bu sebeple bugün bu iftar Kadir Gecesi'ne yakın, bayrama yakın şu günlerde çok anlamlı, tarihi bugüne biz de tanık oluyor. Hepinize sevgimizi, saygımızı, muhabbetlerimizi sunuyoruz.
Bereketli sofralarınız evinizde, ocağınızda daim olsun. Ocağınız daima tütsün. Türk Milli Devleti ile Türk milleti ebed müddet var olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.